Audio Jungle.
Evet ivfa Spor seyircileri, on dokuz Mayıs Atatürk Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle Ege Masterler Federasyonu düzenlediği turnuva başladı. İlk vuruş, ilk atak İzmirspor'un, rakibi Manisa bin dokuz yüz altmış beş Masterlar. beşinci dakika içinde sıfır sıfırlık eşik devam ediyor. Korneri kullandı Manisa dışarı doğru. Seyfettin. Şut defanstan döndü. İkinci şut yine defanstan döndü. Erhan'ın önünde kaldı. Erhan uzun bir pas. Rakibin arkasına, defans başarılı. Şut direkt kaleye ve gol. Top ağlarda gol Seyfettin Elmaoğulları. Daha kimse yerini almadan zeki bir vuruş. Seyfettin Elmaoğlu'ndan geldi. bir sıfır önde Manisa bin dokuz yüz altmış beş Masterlar İzmirspor karşısında. Korner atışı kullanıyor İzmirspor Erhan'la. Kısa düştü top. Manisa defansı uzaklaştırmak Özgür. Şut! Bir üst direkte patladı. Geri döndü. Orada bir karmaşa. Topçu hala çıkmış değil. Yine İzmirspor'da kaldı. Erhan. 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 Şut. Top ağlarda. Gol Erhan. Skor bir bir. Skor eşitledi Erhan. Korner atışını kullanıyor. Yine ön direk. Oktay karşıladı. İzmirspor atağı devam ediyor. Mesut araya girdi. Topu engelledi. Uzun pas. Offside. Gol. iki bir önde İzmirspor. Erhan'ın ara pasında harika topla buluştu. Tebrikleri de kabul ediyor. İkinci yarıda İzmirspor seyircileri. iki bir önde İzmirspor. Manisa bin dokuz yüz altmış beş frikik atışı kullanıyor. Mahir topun üstüne geldi. Şut. Çok uzak ara, out. Seyfettin. İzmirspor defansı başarılı. İyi çıkar mı çıktı Erhan. Erhan Erhan birebir de başarılı futbolcu. Geçti bir ikinciyi geçti. Orta gelir mi? Dışarı çıkarttı. Şut. Özgür. Özgür dışarı attı topu. Erhan harika getirdi. Özgür'e al at dedi. Top yerde sekti büyük ihtimalle. Top dışarıda out.
Var arka direkte.
Tito.
Erhan var abi arkada.
Tito.
Oo, müthiş bir gol.
İyi top Erhan'ın üzerinden geçti. Tito iyi götürdü, iyi ortaladı. Erhan'ın üzerinde kaldı. Erhan ikinci müdahalesi Manisa'da top. Mesut dışarıya ama Adnan girdi, aldı topu.
Ado yorma, oyna buraya yorma.
İyi de pas.
Bravo, bravo Uğur abi, süper abi be. Uğur abi dinlen, dinlendir abi, dinlendir.
Yine Erhan sağ taraftan iyi girdi. Ortasında yaptı. Defans başarılı. Son anda Uğur'a gelmeden iyi geldi. Vurur mu? Vurdu. Kaleci yattı, aldı.
Kalk hadi, kalk hadi, kalk. Abi Volkan, Volkan.
Mesut
Volkan var mı? Uğur abi.
iyi kat etti.
Sakatlık var hocam.
Orta gelir mi? Geldi. Kafa vuruşu iyi vuramadı. Orta gelir mi? Geldi. İyi orta. Kafa vuruşu direkten dışarıda. Mahir harika bıraktı kalenin içine. Top direğe çarptı. Dışarı çıktı. Out. Skor iki iki. Gol Mahir. İkinci yarıda beraberliği, eşitliği getirdi Mahir bu golle. İzmirspor Masterlar iki, Manisa bin dokuz yüz altmış beş Masterlar iki.